Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz fotosentezi etkileyen faktörler. Fotosentezi artık tahmin ediyorum olay olarak anladınız. Işığa bağlı evre ve ışıktan bağımsız evreden oluşuyor. İşte kloroplast organelinde gerçekleşiyor. Bakteri olursa kloroplast şart değil, bunu biliyorsunuz. Fotosentez için gereken şeyler nedir diye sorsalar mesela hemen aklımıza ne gelecek? Klorofil şart diyeceğiz. İşte ışık şart diyebiliriz. İşte karbondioksit şart diyebiliriz. Bir de hidrojen kaynağı gerekli demiştik. Hidrojen kaynağında şu ayrıntıyı unutmayın. Hidrojen kaynağı olarak ökaryotlar kesin, ökaryotlar kesin su. Demek ki hidrojen kaynağı nedir? Kesin olarak sudur. Ama eğer bu bir prokaryotsa, prokaryot olduğu zaman hidrojen kaynağı su da olabilir, H2S de olabilir, H2 de olabilir. Bunu bilmemiz lazım. Yine klorofil fotosentez için nedir? Enerjiyi üreten ana molekül diyebiliriz. Yani ışık enerjisini emip burada ne yapıyor? ATP üretilmesini sağlıyor. Dolayısıyla klorofil ATP üretimi için kullanılıyor diyebiliriz. Yine klorofilin yapısında azot var, magnezyum var. Bu ayrıntıyı da yine bilmeliyiz. Demek ki klorofilin yapısında ne var element olarak? Zaten klorofil organik bir molekül olduğu için karbon, hidrojen, oksijeni söylemeye bile gerek yok. Var zaten. İlave olarak azot ve magnezyum da var. Bunu bileceğiz. Demek ki fotosentezle ilgili bunu da bilmemiz lazım. Klorofil sadece görülebilen ışığı kullanıyor. Klorofil yansıyan, karşıya geçen ve emilen ışıktan sadece emileni kullanmış oluyor. Yani bunları da yine bir hatırlatmış olalım bu derse girmeden önce. Peki şimdi hemen o zaman bakalım fotosentez hızını etkileyen faktörler nelermiş? Şimdi bir kere karbondioksit miktarı etkiliyor mu? Tabii ki etkiliyor. Şimdi hemen bakalım karbondioksit miktarı nasıl bir etki yapıyor? Baktığımız zaman şimdi karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez hızı ne oluyor? Artıyor. Ama belli bir rakama kadar artıyor. Hani buradaki şu başlangıç kısmına çok takılmayın. Bu tür bazen soru grafiklerinden direkt düz de çıkabilirler. Çok problem değil. Ama burada önemli olan şu, belli bir yerden sonra düz gitmek zorunda. Çünkü fotosentez için yani kullanabilecek karbondioksit miktarı bellidir. O karbondioksite o amaca ulaştıktan sonra artık fotosentez için olumlu bir etki yapmıyor, düz gidiyor. Gördüğünüz gibi karbondioksit ile ilgili bunu bilmemiz lazım. Peki devam edelim. Başka ne diyebiliriz faktör olarak? Işık şiddeti. Şimdi ışık şiddeti dediğim zaman da fotosentez için ışık gerekiyor. Dolayısıyla bu ışığın şiddeti tabii ki etkileyecek fotosentezi. İşte bu da nasıl etkiliyor ona bakalım.
Işık yoksa fotosentez hiç yoktur. Işık yoksa. Işık varsa fotosentez oluyor. Peki şimdi şöyle bakalım. Işık arttıkça fotosentez illaki bak bitkilerde artıyor. Fotosentez yapan her bitkide artıyor. Fakat güneş bitkisi yani uzun gün bitkisinde fotosentez daha çok artıyor. Gölge bitkisinde yani kısa gün bitkisinde ise daha az artıyor. Ama sonuçta artıyor ve belli bir yerden sonra da sabit gidiyor. Demek ki bu bitki uzun gün bitkisi de olsa, kısa gün bitkisi de olsa ışık şiddeti fotosentezi bir süre arttırıyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Işığın dalga boyu dediğim zaman yine bak burada bir şu notu dikkat edin şu nota. Beyaz ışıkta fotosentez çok hızlıdır. Bu zaten kesinlikle bilmemiz gereken bir ayrıntı. Şimdi burada da şöyle bir şey. Hani kutu sayamam diyorlar biliyorsunuz. Hani kırmızıdan bu dalga boylarını tek tek yazıyorlar. Yani buradan başlıyoruz işte 400 nanometreden işte 700 küsur nanometreye doğru. Burada görünen ışık boyutunda fotosentez oluyor zaten. Yani diyelim ki şurası kırmızı. Kırmızının ötesini ne diyoruz? Kızıl ötesi dalga boyu. Orada fotosentez yok. Diyelim ki mor ötesi. Mor ötesindeki dalga boyunda yine fotosentez yok. Yani fotosentez bu durumda görülebilen ışıkta oluyor. Ve bu ışıklarda şuna dikkat ederseniz kırmızıda fotosentez hızlı mı? Hızlı. Morda hızlı mı? Hızlı. Demek ki fotosentez kırmızı ve mor ışıkta hızlıdır diyebiliriz. Peki yeşil ışıkta işte fotosentez yavaş. Çünkü klorofil yeşili yansıttığı için yeşil görüyorum. Dolayısıyla yeşili yansıttığı için yeşil ışığı kullanamıyor. Öyle düşünün. Tamam. Şimdi bununla ilgili yapılan bir deney var. O deneye bakalım yine. O deneyde de şu var. Bakın ipliksi bir alg. Bu fotosentez yapan bir bitki olarak düşünün bunu. Bu bitkinin bulunduğu yere oksijenli solunum yapan bakteriler koyuyorum. Oksijenli solunum yapan bakteri oksijeni çok olan yerde nedir? Daha çok olur. Şimdi burada dikkat ederseniz mor ışığın geldiği yerde bakteri daha çok. Neden? Çünkü fotosentez daha çok oldu, daha çok oksijen üretildi. O yüzden bakteriler çok toplandı. Kırmızıda da bayağı toplanmış gördüğünüz gibi ama yeşilde daha az toplanmış. En az toplanmış. Dolayısıyla dünyaya yeşil ışık gelseydi fotosentez hızı ne olurdu? Azalırdı. Yani dünyada fotosentez azalırdı. Fotosentez azalırsa dünyada bitki sayısı ne olurdu? Azalırdı. Dünyada bitki azalırsa hayvanlar ne olurdu? Azalırdı. Yani bununla da ilgili yine ÖSYM soru sordu mu? Sordu. Yani önemli bir nokta yine.
Beyaz görünen ışık spektrumundan geçirildiğinde çeşitli dalga boylarına ayrılır ve farklı renklerde ışıklar oluşur. Mor ışıktan kırmızıya doğru gittikçe ışınların enerjisi azalır, dalga boyu artar. Bu renklerin her birinin fotosentezde kullanım oranı farklıdır. Yani bu tarz sorularda şunu diyemeyiz mesela. Bak dalga boyu artıyor. Dalga boyu arttıkça fotosentez hızlanır diyemem. Çünkü niye? Bakın öyle olmuyor. Dalga boyu arttıkça fotosenteze bakın azaldı. Dalga boyu arttıkça bakın fotosentez arttı. O zaman dalga boyu azaldıkça fotosentez hızı artıyor da diyemiyorum. Çünkü bakın önce azaldı, sonra arttı. Tam bu şekilde bir orantı kuramıyorum. Sıcaklık dediğim zaman fotosentez hızını sıcaklık etkiliyor mu? Tabii ki etkiliyor. Çünkü enzimatik bir reaksiyon değil mi? Fotosentez tabii ki enzimatik. Hele ki şöyle bir şey bölmüştük. Işığa bağlı ve ışıktan bağımsız. Burada özellikle ışıktan bağımsız evre dediğim zaman, ışıktan bağımsız evre her adım enzimatik reaksiyondur. O yüzden ışıktan bağımsız evre sıcaklık değişimine çok duyarlıdır. Dolayısıyla sıcaklık arttığı zaman ilk hangi evre durur? Işıktan bağımsız durur. Işıktan bağımsız evre durunca şimdi bu ATP'yi kullandı. Bu tarafa ne vermeliydi? ADP vermeliydi. NADPH2'yi kullandı. Bu tarafa ne vermeliydi? NADP vermeliydi. İşte bunları veremiyor. Bunları veremediği zaman da ne oluyor? Döngü olmuyor. O zaman ışığa bağlı evrede olmuyor. O zaman fotosentez olmuyor. Demek ki sıcaklık arttığı zaman ışıktan bağımsız evre önce etkilenir. O etkilendiği için ışığa bağlı evrede etkilenir. Dolayısıyla fotosentez yapılamaz diyebiliriz. Peki hemen bakalım şimdi sıcaklık etkisine. Bakın gördüğünüz gibi 50 derecenin üstünde ne oluyor? İşte ışıktan bağımsız evre etkilendiği için fotosentez yapılamıyor. Peki sıfırın altında yapılıyor mu? Sıfırın altında da çok az bir miktarda yapılıyor. Belli bir miktara kadar gidebilir. Yani bu grafiği şöyle de çizebilirler. Bu sıfıra iyice oldukça yakın bir şekilde de çizebilirler. Hani yine buna yanlış diyemeyiz. Tamam, yani bu sıfıra yakın bir yerde olması lazım. Burası da yine belli bir sıcaklığın üstünde fotosentez yapılamıyor. Bunu da bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Su miktarı fotosentezi nasıl etkiler dersem hemen şöyle düşünelim. Şimdi su miktarı belli bir miktarın altındaysa fotosentez hızı yok zaten. Fotosentez hızı belli bir miktardan sonra artıyor. Ama belli ideal rakama eriştiğimden sonra enzim çalışması için ideal şartlar oluştuktan sonra yine suyun artmasının bir olumlu yansıması olmuyor. Tamam. Demek ki su ile de ilgili bunu bileceğiz bu şekilde.
Şimdi mineraller dediğim zaman neyi bileceğiz? Bir kere bitkilerde bir sürü mineral gerekebilir. Hani bunları okuyabiliriz ama çok da önemli değil. Kalsiyum, magnezyum, demir, işte sodyum, fosfor, azot, kükürt gibi mineraller fotosentezde rol oynayabiliyor. İşte demir, magnezyum, mangan minerallerin eksikliği klorofil eksikliğine yol açabiliyor. Hani bunları tek tek ezberlemek zorunda değiliz. Önemli olan burada minerallerin etkisi var. Yani onu bilin. O şekilde söyleyeyim. Peki bu minerallerle ilgili şöyle bir kural var. Onu da söylemiş olayım size. Fotosentez için gereken minerallerin en az miktarda olanı fotosentez hızını belirler. Yani şöyle bir şey söylesem, mesela şöyle daha görülür bir renk çizeyim. Şöyle bak göstereyim size. Şu kadar magnezyum var, şu kadar demir var, şu kadar sodyum var, şu kadar fosfor var, şu kadar da azot var. Fosfor, sodyum bu şekilde. Şimdi burada dese ki fotosentez hızını hangisi sınırlandırıyor derse hiç tartışmasız hemen azot derim. Niye? En az olan o çünkü. Hani şöyle bu birazcık çok düz mantık bir soru ama ÖSYM bu şekilde soru sordu. Yani aslında bu soru böyle sorulmaz. Bu soru nasıl sorulur? Her mineralin gerektiği miktarı verir bana. Hani bu mineral 300 miligram gerekiyor. Bu mineral 200 miligram gerekiyor. Bu mineral diyelim ki 500 miligram gerekiyor. O zaman da bu minerallerin toprakta olma miktarını verir. İşte gerektiği kadar var mı yok mu? Hangi mineral gerektiğinden azsa fotosentezi o olumsuz etkiliyor. Hani bu şekilde bir soru olması daha mantıklı. Fakat dediğim gibi ÖSYM bununla ilgili bu şekilde çok düz mantık ve bodoslama bir soru sordu. Grafikte en az olan direkt cevaptı. Soru çözümünde zaten bunu da çözüp göreceğiz. Yani bak bu fıçı örneğinde veriyorlar. Şimdi burada su seviyesini kim belirler? Mesela şu mu belirliyor, şu mu belirliyor, bu mu belirliyor, yoksa miktarı en az olan mı belirliyor? Miktarı en az olan belirliyor. İşte buna da ne diyoruz? Minimum yasası diyoruz. Mesela burada da şöyle bir şey söyleyeyim. Şurası bir deney grubu artı, yani her şey tam. Bunda sadece magnezyum eksik, bunda sadece kalsiyum eksik, bunda sadece demir eksik. Ve bitkilerin gelişme farkına bakıyorum. Demek ki mesela bakıyorum, demir olmayınca bitki az gelişti. İşte magnezyum olmayınca az gelişti. Kalsiyum olmayınca az gelişti. Nereden anlıyorum? Bak bunda bütün mineraller verilmiş, bitki tam gelişmiş. Bunda sadece magnezyum eksik. Diğer şartlar aynı. O zaman demek ki magnezyum bitki gelişiminde etkili mi? Etkili gördüğünüz gibi. Bu şekilde de bir deney olabilir. Soru da gelebilir böyle. Bu şekilde bir yorum sorabilir.
Ortamın asitliği ve bazlığı etki ediyor mu? Tabii ki etkiler. Neden etkilemesin? Çünkü sonuçta bunlar enzim. Enzimler için ideal bir asitlik noktası vardır. Bazı enzimler hafif asit sever. Bazı enzimler hafif baz sever. Veya biraz daha fazla asidi sevebilir. İşte biliyoruz mide asidimiz mesela çok, pepsin çok asidi seviyor. İşte genelde de enzimler nötr civarında çalışır. Dolayısıyla asitlik ve bazlık olursa bitkinin büyümesini etkiler mi? Tabii ki. Hani toprağın özelliğine göre bitki dikiyorlar zaten. Bazı bitkiler mesela hafif baz seviyor. O zaman toprağın özelliği bazikse o bitkiyi ekiyorsun. Ya da bazı bitkiler hafif asit seviyor. Ama genel olarak nötre yakın diyebiliriz. Şimdi genetik faktörler dediğim zaman neleri bilmemiz lazım? Ona bakalım. Genetik faktör dediğimiz zaman. Şimdi genetik faktörler tabii ki etkili. Burada bir kere bitkinin kendine ait özellikleri olması lazım. Bakın çevresel, mesela karbondioksit miktarı çevreyle ilgili, bitkinin genetiğiyle ilgili değil. Diyelim ki atmosferin sıcaklığı, diyelim ki rüzgar, işte iklimsel şartlar, bunlar bitkiyle alakalı değil. Ama genetik faktör deyince işte bir bitkinin kutikula kalınlığı bitkinin genetik bilgisiyle alakalıdır. Kloroplast miktarı bitkinin genetik bilgisiyle alakalıdır. Demek ki işte yaprak ayasının genişliği bitkiyle ilgili bir şeydir. Yaprağın etli olması, renginin mat olması, işte bunlar hep baktığınız zaman bitkiyle ilgili faktörler. Buna biz ne diyoruz o zaman? Genetik faktörler diyoruz. Şimdi burada kloroplast sayısı diye bir olay var. Sorulursa hemen bileceğiz. Fotosentez hızı, kloroplast miktarı arttıkça fotosentez hızı daima ileri gider. Demek ki fotosentez miktarının artışı sürekli ne yapıyormuş? Buranın fotosentez hızının artmasına sebep oluyormuş. Tamam arkadaşlar? Demek ki bunu bu şekilde bilmeliyiz. Peki devam edelim. Yaprak sayısı mesela. Hani şöyle düşünün. Bir yaprak mı, iki yaprakta mı fotosentez daha çok olur? İki yaprakta. Yani sonuçta çünkü neden? İki yaprak daha yüzeyi daha fazladır. İki yaprakta kloroplast sayısı daha fazladır. İki yaprakta fotosentez hızı daha hızlıdır gibi düşünebiliriz. Yani yaprak sayısı, yaprak ayasının büyüklüğü artışı dese mesela. Şimdi şu yaprakta mı fotosentez daha hızlı olur yoksa şu yaprakta mı? Tabii ki bu yaprak daha büyük. Daha fazla kloroplast var, daha fazla stoma var diyebiliriz. Tamam? Bu şekilde düşünebiliriz.
Kutikula kalınlığı. Şimdi kutikulada da şöyle diyoruz. Şimdi sonuçta kutikula ışığı geçiriyor mu? Geçiriyor. Işığı geçiriyor. Yani kutikula çok ihmal edilebilecek kadar az miktarda bir fotosenteze olumsuz etki yapabilir. Yani kutikulayı bir buzlu cam gibi düşünün. Hani ışığı geçiriyor mu altına? Geçiriyor. Ama bir miktar kutikula çok kalın olduğu zaman bir miktar engel olabilir mi? Bir miktar engel olabilir. Yoksa kutikula normalde bize sorulduğu zaman, rengi sorulduğu zaman ne diyeceğiz? Kutikula saydamdır. Değil mi? Öyle diyoruz. Yani çok bir aşırı etkisi yok aslında baktığınız zaman. Aslında kutikula deyince bizim temel bilmemiz gereken mantık, zaten ÖSYM'nin de bize sorabileceği, kutikula su kaybını önleyen bir adaptasyondur asıl olarak. Yani fotosentezle ilgili etkisi doğrudan çok sorulmaz. Evet, burada da şu ilişkiye bir bakalım hemen. Şimdi bir kere burası ne? Kloroplast. Bu ne? Mitokondri. Mitokondrinin ürettiği karbondioksiti ve suyu kim kullanıyor? Kloroplast kullanıyor. Kloroplastın ürettiği glikoz, mitokondri, işte organik besin ve oksijen de, oksijenli solunumda mitokondride kullanılıyor. Hani bu ilişki de birkaç kere soruldu. Yine sorulabilir. Önemli yani. Hatta şöyle mesela bu 6 tane karbondioksit, 6 tane su oluşturuyor mesela bir glikozun mitokondride solunumla yıkımında. Burada da ne oluyor mesela baktığınız zaman 6 tane karbondioksit ve 6 tane su kullanılıyor. Dolayısıyla bunun kullandıklarıyla bunun ürettikleri aynı. Yani hangi iki organel çalışırken işte ortama herhangi bir madde verilmez gibi bir soruydu. İşte bu iki organel mitokondri ve kloroplast çıkmış soru yine. Geçelim. Evet, şuna bakalım hemen. Fotosentez yapan bir yaprağın kloroplastında gerçekleşen olaylarından hangileri stromada diyor. Şimdi bir kere stroma deyince neyi bileceğim? Işıktan bağımsızı bileceğim. O zaman ışıktan bağımsızsa ışıkla ilgili olmayacak. Yani ışık olmayacak. Suyun parçalanması fotoliz değil mi? Işıkla ilgili. Bu da olmayacak. O zaman hemen 1 ve 3'ü eleyelim. 1 ve 3 olan şıkları eleyelim. 1 ve 3 olanları eleyelim. 1 ve 3 olanları eleyelim. Eleyelim. Cevap çıktı mı? Çıktı. Gördüğünüz gibi zor bir soru mu? Oldukça kolay. Yani daha kolay ne olabilir? Yani baktığınız zaman ışıkla ilgili değil mi? Suyun fotolizi diyoruz. Defalarca. Işığın soğurulması diyoruz. Dolayısıyla bunu da bu şekilde bilmemiz lazım diyebiliriz. Tamam.
Mesela bakalım. Olayların hangileri Grana'da gerçekleşir? Grana demek ne demek? Işığa bağlı demek. Peki hemen ışığa bağlıya bakalım o zaman. Şimdi elektro taşıma sistemi dediği zaman indirgenme, yükseltgenmeyi biz sevabına mı yapıyoruz? Para kazanmak için mi yapıyoruz? Para kazanmak ATP için. Peki ATP üretimi ışığa bağlı mı, ışıktan bağımsız da mı? Işığa bağlı da. Demek ki bu ışığa bağlı. Anladık mı? Işığa bağlı. Peki suyun fotolizi nerede gerçekleşiyor? Işığa bağlı. Peki şöyle bir kutu çizmiştim, hatırlayın size. Buraya ne giriyordu içeriye? Işık giriyordu. Bu ışık enerjisini kim kullanıyordu? Klorofil kullanıyordu. Ve bununla ne üretiyordu? ATP. Yine hatırlayın. Buraya ne giriyordu? Su giriyordu. Peki su bir hidrojen kaynağı demiştim. Suyun hidrojenini kim taşıyor demiştim? NADP taşıyor demiştim. Peki NADPH olarak bu tarafa ne yaptı? Geçti ışıktan bağımsıza. Peki suyun oksijeni ne yapıyorduk? Atmosfere veriyorduk. Demek ki bu anlatılanlar şu evre ışığa bağlı evre değil mi? Demek ki ışığa bağlı evrede oksijen de üretiliyor. O zaman hemen şurayı temizleyeyim. Şöyle bakalım. O zaman tamam, ETS'yi kabul ettim. Oksijenin üretilmesini de kabul etmek zorundayım. O zaman şıklarda 1 ve 2 olacak. Bakıyorum 1 ve 2 olan kaç şık var? 2 şık var. O zaman 3'e de bakmalıyım. Karbonhidrat üretimi, yani besin üretimi. Besin üretimi nerede oluyor? Işıktan bağımsız da karbondioksit giriyor ve besin üretilmiyor mu? Işığa bağlı evreden ATP geliyor. Işığa bağlı evreden NADPH geliyor. Ve burada ne üretilmiş oluyor? Besin üretiliyor. Besin nerede üretildi? Işıktan bağımsız. Cevap ne oldu o zaman? Gördüğünüz gibi cevabımızı da bulduk. Burada dersimizi bitirelim artık. İnşallah kendinize iyi bakın diyelim. Görüşürüz bakalım. İnşallah iyi çalışmalar hepinize diyeyim.